Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda risk iştahının dengelendiği ve artı olduğunu görüyoruz. Altın ve gümüşteki dalgalanma, e, tabii ki geçen haftaki fiyatlanmalara göre e, daha düşük bir seviyede seyretmemize rağmen şimdilik dengelenmiş gözüküyor. Altın yüzde üç nokta dört yukarıda, gümüş de yine yüzde dört e, yukarıda olarak güne başladı. Tüm e, hisse senedi piyasaları global olarak e, artıda başladı. En iyi performans gösteren Japon Nikkei endeksi yüzde dört yukarıda. E, işte dün de konuşmuştuk. Yani bunun tetiğini çeken işte Warsh'un, e, Kevin Warsh'un Fed Başkan adaylığı e, ve işte o sosyal medyada dolaşan çok önceki dönemlerde yayınlanmış olan bir videosundaki insanların e, çok şahin davranacağı ve işte Fed'in bilançosunu hızlı küçülteceği, bu da likiditeyi etkileyeceği konusu e, zaten şişmiş olan e, değerli madenler fiyatlarına bir düzeltmeyi getirdi e, açıkçası. Ama e, burada dikkate alınması gereken aslında e, dediğim gibi geçen sene de e, kendisinin yaptığı bir röportajda Trump'la aynı fikirde olduğunu ve faizlerin düşürülmesi gerektiğini söylediği için aslında bence bunu alarak ilerlemek lazım ve piyasalara bakmak lazım gerektiğini e, düşünüyorum. E, şimdi e, evet, e, Globe emtialarda bir dengelenme e, çabası var. E, diğer taraftan baktığımızda e, Rusya-Ukrayna ile ilgili dört yıldır devam eden savaş için bir diplomasi trafiği e, artmış e, durumda. Aynı zamanda yine İran'la ilgili e, nükleer e, çalışmaların durdurulması ile ilgili en azından bir görüşmelerin başlayacağı ile ilgili haberler var. Biraz daha ortalık sakinleşebilir gibi gözüküyor. Hani ortalık sakinleşebilir gibi diye söylüyorum ama aslında zaten hala oldukça rekor seviyelerde her şeyin fiyatı. Çok bunu unutmadan hareket ediyor e, olmakta fayda var. Şimdi biz bugün e, her ayın en çok e, merakla beklediğimiz enflasyon datasıyla başlıyor olacağız. Piyasa beklentisi dört nokta üç, son bir ayda ciddi şekilde üç buçuklardan buralara geldi. Bu her sene yapılan T F'nin e, temel Yıl güncellemesi e, ve sisteme, sistem değişiklikleriyle ilgili verileri de bugün görüyor olacağız açıkçası. Yani aslında rakamlar biraz e, farklı şekilde hesaplanıyor olacak ve bundan sonraki e, dönemde de e, bu metodolojiyi iyi dikkat ederek hesaplıyor olacaklar e, analistler. E, dün dış ticaret datasının önce verileri e, açıklandı. Dış ticaret e, açığının Ocak ayında yüzde on bir nokta iki e, civarında arttığını e, gördük. E, o daha önceki ikisi zaten bir süredir dış ticaret açığı artarak devam e, ediyor. Ama hala e, ekonomik büyüklüğe de baktığımızda yani cari açığın bu sene de bir sorun olmayacağı bir sene olarak geçeceğimiz e, öngörülüyor açıkçası. E, onun dışında baktığımızda evet tabii intre-, enteresan olan dün piyasa tüm bu dalgalanmayla birlikte tabii bu dalgalanmalarda belli hisselerin de etkileri oluyor. M T I ile ilgili olanlar işte dün e, Tüpraş'ın e, Ocak ayı e, rafinaj verileri vardı. Biraz hafif zayıfladı dördüncü çeyreğe göre ama mevsimsel olarak olması zaten normal. Geçen sene göre hala yüksek. E, yani altınla ilgili bizdeki en önemli hisse işte Türk Altın, eski Kozal, e, ondaki e, satışlar vesaire derken ama piyasanın e, yine bir dengelenme çabasında olduğunu gördük. Yani alımların devam ettiğini e, yine hatırlamakta fayda var. Yani bu altın gümüş dalgalanmasından dolayı Türkiye'nin iki bin yirmi altı hikayesi değişmez. Onu unutmamakta fayda var. İyi pozisyonları korumakta fayda var. Yabancılar hala bu sene BIST yüzün senesi. Bunu unutmamak lazım. Ya da BIST otuz geçen sene iki sene kimsenin suratına bakmadığı hisseler e, yabancılar geldikleri zaman e, zaten haklı olarak o hisseleri e, alıyorlar. E, küçük hisselerin bu sene daha e, zor performans gösterebileceği e, bir sene oluş, olacağını ben düşünüyorum açıkçası. Öbür taraflar daha kolay hikayeler. E, bu bilançolarda devam başladı. Ben Akbank'ın bilançosu var. iki bin yirmi altı ile ilgili öngörülerini de paylaşmışlar. Cemal o konuyla ilgili yorumları e, yapar. Ama her zaman her şeyin fiyatının nereye gittiğini e, ve nerelerde olduğunu dikkatle takip etmekte fayda var. Bazen bizim tahmin ettiğimiz fiyatların ötesine çıkabiliyor. Fazlasıyla da ötesine çıkabiliyor. İşte o zaman herkes diyor ki ya siz nasıl hesaplıyorsunuz bunu? İşte altının on bin dolar olacağını bilmiyor musunuz vesaire. Sonra bir on düşünce aman ne oluyor diye herkes şey yapıyor. İşte birçok hisseyle ilgili geçmişte de gördük. İşte Sasa'ydı, Hektaş'tı e, vesaire. E, değerlemeleri her zaman dikkat etmekte fayda var. Çünkü hayatımızın diğer tüm kesimlerinde ediyoruz. Ev alırken, araba alırken elli yüz bin liranın farkını ederken yüzde otuz, yüzde altmış giden şeylerin arkasından koşmaya çalışmak çok mantıklı değil. Bunu tekrar hatırlamakta bence fayda var. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum.
Herkese günaydın, ben Göksel. Endeksin teknik görünümüne baktığımızda dün yurt dışı piyasalarında etkisiyle beraber volatilitenin arttığı, satış baskısında etkili olduğu bir gün geçirildi. BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta elli yedi oranında bir değer kaybıyla on altı, on üç bin altı yüz yirmi seviyesinden tamamladı. Teknik göstergeler son dönemdeki rally ile beraber aşırı alım, yani direnç bölgelerinde hareket ediyordu. Dünkü satışlarla beraber bir miktar bozulma var ancak ana yönü değiştirecek bir bozulma söz konusu değil. Ayrıca on üç bin beş yüz yirmi seviyesi de son yükselen kanalın alt bandı olması açısından kritik bir bölge. Bu seviyenin üzerindeki kapanışı da teknik açıdan olumlu bulduğumuzu söyleyebiliriz. Dünkü değer kaybı sonrasında bugün alıcılı başlamasını bekliyoruz endeksin. on üç bin beş yüz yirmi ile on üç bin dokuz yüz altmış bandını kısa vadede destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz. on üç bin beş yüz yirminin üzerindeki fiyatlarda güçlü görünümün devamını bekliyor oluruz ki böyle bir fiyatlamanın devamı halinde mevcut pozisyonlarda rahatlıkla sürdürülebilir. Ancak beklentimizin aksine herhangi bir haber akışıyla beraber on üç bin beş yüz yirminin kırılması durumunda ise son dönemde açılmış pozisyonlar için biraz sat al stratejisinin daha yararlı olabileceği kanaatindeyiz. Vadeli tarafa geçersek Şubat vadeli sözleşmede de dün sert hareketlerin yaşandığı bir gün izledik. on dört bin sekiz yüz ile on beş bin sekiz yüz bandında yaşanan volatilite ile beraber sözleşme günü yüzde sıfır nokta doksan oranında değer kaybıyla on beş bin iki yüz otuz beş seviyesinden tamamladı. Burada da teknik göstergelerde bir miktar bozulma var. Ancak yükselen kanal desteğinin de hemen üzerinde gerçekleşen bir e, kapanış var. Bunu da olumlu bulduğumuzu söyleyebiliriz. on beş bin seviyesi taşınan uzun pozisyonlar için e, kritik bir nokta. Bu seviyenin üzerinde uzun pozisyon tarafında kalınabilir. Ancak bu desteğin kırılması durumunda uzun pozisyonlar kapatılarak veya kademeli olarak azaltılarak e, alt desteklerde yeni denge arayışları da beklenilebilir. Yukarı hareketlerin güç kazanabilmesi için ise kapanış olarak on beş bin beş yüz kırk seviyesinin üzerinde net bir kapanış görmeliyiz. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlar güç kazanımını tetikler ancak altında kalındığı sürece biraz mevcut durumu koruyarak piyasayı izlemekte yararlı olacaktır.
Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum.
Herkese merhaba. Ben de e, çok kısa e, Tüpraş'tan bahsetmek istiyorum. E, Tüpraş'ta ürün marjlarında e, bir e, zayıflama gördük Ocak ayında. Özellikle e, dizel tarafında ve jet yakıtında yüzde on bir ve dokuzluk azalış varken e, benzin tarafındaysa e, yüzde otuzluk aylık bir e, azalma var. E, fakat hatırlatmak isterim, bütün marjlar geçtiğimiz senenin üzerinde. E, dizel ve e, jet yakıtı tarafında son beş senelik ortalamaların üzerindeyken benzin tarafındaysa yüzde dört hafif altında görüyoruz beş yıllık ortalamalarının marjları. Yani e, açıkçası e, hafif olumsuz olarak değerlendiriyoruz bu daralmayı. E, ama hani hala en beğendiğimiz hisseler listesinde de bulunmaya devam ediyor Tüpraş bizim. E, biz e, geçtiğimiz gün e, strateji raporumuzu ve dördüncü çeyrek beklentilerimizi yayınlamıştık. Bu cuma Tüpraş e, finansal sonuçlarını açıklıyor olacak. Bizim beklentimiz dört nokta iki milyar T L'lik bir net kar açıklaması şirketin. Dördüncü çeyrek mevsim ortalamalarına göre genel olarak yüksek gerçekleşmişti. Ee, yani bu FAVÖK tarafında da operasyonlar iyi ve güçlü bir FAVÖK göreceğiz dördüncü çeyrek için. Ancak vergi tarafındaki baskıyla birlikte net kârda e, non-cash aşağı yönlü bir e, hareket görmüş olacağız Tüpraş'ta. E, öte yandan Petkim de dün e, etilen nafta makasını açıkladı. Orada da iki yüz üç dolara gerilediğini görüyoruz. Hem etilen fiyatlarında bir azalış var hem de nafta fiyatlarında bir artış var. Burada genel olarak e, Çin tarafındaki aşırı kapasite devam ediyor. Düşük talep de aynı şekilde devam. Bu arz talep dengesinde henüz bir iyileşme olmadığı sürece açıkçası e, burada bir toparlanma beklenmiyor diyebiliriz. Ya şu an e, otomotiv verisinin geldiğini e, görüyorum. Yani e, yetmiş beş bin adetlik bir e, Ocak ayında otomotiv satışı gerçekleşmiş görünüyor. E, bizim burada beklentimiz e, genel olarak yani piyasadan aldığımız sinyallere göre altmış beş bin seviyelerinde olabileceği sinyalini almıştık. E, bizim de beklentimiz altmış altı bin adet seviyesindeydi. Hala açıkçası beklentiler üzerinde e, bir e, pazar görüyoruz. Ben hatırlatmak isterim ki Ocak genel olarak zaten düşük bir ay. E, hatta Ocak, Şubat ilk çeyrek otomotiv talebi açısından e, asıl bize sinyallerin Mart ve Nisan'da e, geleceğini düşünüyoruz diyebiliriz. E, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Otomotiv haberiyle ilgili de detaylı yorumlarımızı gün içinde paylaştığımız raporda görebilirsiniz.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi biraz önce Zeynep bahsetti. E, otomobil satış, ya otomotiv satışları E, gördüğüm kadarıyla yetmiş beş, bizim son aldığımız indikasyonlar altmış beş bin civarındaydı. E, Zeynep'in söylediği gibi e, bizim de işte altmış altı bindi. E, normalde Ocak ayı düşük bir aydır ve yani biz yılın tamamında yüzde bir nokta bir bekliyoruz. E, ona göre de e, yani ilk üç aydan çok büyük bir beklentimiz yoktu. E, burada tabii hangi markalar öne çıktı, o detaylara bir bakmakta fayda var. Yani e, bu yukarıya çeken ne oldu? Ama yetmiş beş bin bir Ocak ayı için hala otomobil ta- talebinin sağlıklı olduğunu gösteren bir seviye. Bunu ifade etmekte fayda var. Dediğim gibi yani düne kadar bile işte altmış beş en iyi tahminlerde yetmiş beş, yetmiş binler civarındaydı. Bunun da üzerine çıkmış gibi ama ben de şu anda sıcağı sıcağına detaylarını merak etmiyor değilim. Bu rakamlar bayağı şey, bu sezon için iyi rakamlar ki çok güçlü bir yılın ardından bu da bizim yılın tamamındaki beklentilerimizi destekler durumda. Enflasyon geliyor bugün. dört yirmi piyasa beklentisi, dört onda bizim beklentimiz. Burada tabii detaylarda şu olabilir. Gıda tarafında özellikle meyve sebzede çok yüksek artışlar oldu. Gıdanın diğer tarafında da. Şimdi burada eğer gıda beş altı olurken enflasyon dört gelirse bu şunu gösterecek. Diğer kalemler düşerken gıdanın ayrış, ayrışmış olması, görecelikten bahsediyorum. Yoksa yani ne bileyim kira artışıyla gıda artışı arasında ya da personel artışıyla gideri artışıyla kira ara, şey arasında gıda arasındaki e, dengeler önemli. Çünkü geçen yıllarda perakendecilerin sıkıntıya girmesinin en büyük sebebi personel artışları yüzde yüz olurken gıda artışı, fiyat artışlarından bahsediyorum, yüzde altmış dört olmuştu. E, o yüzden de e, ciddi baskı altına girmişti. Şimdi gıda lehine bir e, makas açılması e, ve böyle bir açıklama yapılması da e, piyasada perakendeler açısından e, görece destekleyici olacaktır. Ama bir de bu ayın önemi ki heyecanla bekliyoruz. E, artık bundan sonra Avrupa Birliği uyumlu olarak da iki bin yirmi beşte yeni bir endeks oluşmuş oluyor. Yani iki bin yirmi beşi sıfır kabul eden daha önceki endeks iki bin üç yılındaydı. Bu da önem taşıyor. Buradaki detaylar nasıl olacak? Ki daha önce Merkez Bankası Başkanı da bahsetmişti, bir miktar gürültü oluşabilir gibi ama bu ne yönde oluşacak, nasıl olacak? Bunu da merakla bekliyor olacağız. E, ama e, genel olarak e, Türkiye'deki de-, dezenflasyon hikayesinin devam ettiğini e, düşünüyoruz. E, e, yıl sonuna doğru da bu yönde ilerleyeceğini e, göreceğiz. Bir şey olarak da e, tabii ki e, strateji raporumuzdan da bahsedebilirim. Bizim Ekim ayındaki e, Strateji raporumuzun devamı aslında benzer temalar. Ve arkadaşlar gerçekten o geriye dönüp bakıp baktığımızda o strateji raporu çok yerinde bir rapor olmuş. Yani kısa ve özdü. Ama o günden bugüne kadar olan dönemi de aynen destekler bir şekilde oluşmuş. Beğendiğimiz hisselerde yine belli bir oranda fark yaratmış. Şu anda da yine aynı görüş devam ediyor. Yıl ortasına kadar da bu strateji devam eder ama tabii aralarda her üç ayda bir değerlendiriyor olacağız. Şimdilik on iki aylık hedefimizi uzun bir süre on beş binlerde tuttu, tutmak durumunda kalmıştık. Şimdi iki bin yirmi altı beklentisi gibi düşünelim. Bugünden işte Ocak'tan ya da Şubat'tan Şubat'a gibi düşünelim. on dokuz binlik bir şey görüyoruz, hedef görüyoruz. Burada da hisse detaylarını yine raporda görebilirsiniz. Burada yüzde elliden, yüzde otuzdan başlayan yüzde elli, altmış, yüzde yüz ona kadar ki varan ki Ülker için yüzde yüz on yukarı potansiyel görüyoruz. Böyle potansiyeller içeriyor. Makro tahminlerimizde de yılın enflasyon tarafını yıl sonunda <clears throat> yirmi üçlere, politika faizlerinin işte yirmi sekiz otuzlara geleceği varsayımıyla milli gelir yüzde dört büyüyecek bakışıyla hazırladığımız bir not ve yine T L'nin güçlü gitmeye devam edeceğini gö- görece. Burada da tabii ki bir süre daha yüksek gidecek faizlerin etkisi olacağını, yine yılın ilk yarısının testlerle geçeceğini, yılın ikinci yarısında ise ki doğru o, aksiyonlar alınmaya devam ettiği sürece de Türkiye'nin kredi notunun yükselmesi e, gündeme gelebilir. E, bu zaten yönde de bir pozitif görüş oluşmuş durumda. E, şimdi e, açıklanan karlardan ilki tabii ki e, bankalar arasında Akbank'la birlikte geldi. E, Akbank'ın şu on sekiz nokta üç milyar T L bir net kar açıkladı. E, bizim beklentimiz on yedi milyar, piyasa beklentisi de on sekiz milyardı. E, burada genel anlamda şöyle ifade edeyim öncelikle, e, yani beklentilere göre daha iyi bir resim oluştu. Yani bizimkine göre, ama piyasa zaten çok renk verildiği için yani yıl sonuna gelindiğinde aslında çok çok bir şey, yani sürpriz olacak bir sonuçlar değil gibi görünüyor. Burada dikkatimizi çeken şey olarak şunu söyleyeyim size. Şirket acaba şeylerinde, yani öngörülerinde ne yaptı, yakalayabildi mi? Bunları biraz daha ifade etmek gerekirse, yani şirketin ya iki bin yirmi beş yılında T L kredi büyümesi yılın tamamında yüzde otuz üzeriydi, yüzde kırk bir sağladılar. Yabancı para kredi büyümesi e, orta tek haneli seviye diyorlardı, on nokta bir e, oldu.
E, ki bu da fena değil. E, net faiz marjları tabii swap düzeltilmiş olarak söylüyorum. üç üç buçuk bekleniyordu, iki buçuk olarak e, açıklandı. Ki burada şunu sö- söylemekte fayda var. E, geçen yılın Mart ayındaki dalgalanmayı düşündüğümüz zaman genel e, beklentilerin de şaştığını düşünürsek de çok da anormal bir durum olmadı. Net ücret komisyonlar yine yüzde altmış dört arttı, yüzde altmış civarı bekleniyor. Operasyon giderlerini daha az arttırdıklarını görüyoruz beklentilerin altında. Ve e, yine takipteki krediler önemli. Burada da üç buçuk bekliyorlardı. üç nokta dört gerçekleşti. Bu da iyi. Net kredi maliyetleri e, tabii biraz daha yüz elli iki yüz baz düşünülürken e, iki yüz on dört baz puan oldu. Öz sermaye karlılığı da yüzde yirmi beşin üzerinde bekleniyordu ki geçen yılın başındaki önceki yılda da yine yüksek bekliyorlardı. Bu yine realize olmadı. yirmi bir buçuk oldu. Yani aslında yani dördüncü çeyrek öncesinde de bilinen bir durumdu. Sermaye karlılığı yüzde yirmi bir buçuklara doğru gidiyordu ki e, yani geçen yıllarda hep e, garanti bir miktar hedefleri tutturarken değer bankaların hep sermaye karlılıkları tabii ki birçok e, enflasyonla bağlı sebeplerden dolayı tutmuyordu. Ama genel anlamda yani sonuçlarda bir sürpriz görmüyoruz. E, iki bin yirmi altı için şeyi daha çok önem veriyoruz. Ne olacak diye. E, iki, enflasyon üzeri öz sermaye karlılığına konumlanıyorlar. Yani hedefleri bu şirketin ve diyorlar ki öz sermaye karlılığı yüksek yirmili seviyeler. Bu ne demektir? yirmi beş otuz diye anlarım ben. yirmi beş yirmi dokuz gibi anlarım. E, bu da bizim düşündüğümüzden daha agresif e, aslında. Yani şirket belki temkinli oluyor ama e, bizim genel bankalarda da e, baktığımızda biraz daha temkinli gidiyoruz şu anda ama ilk çeyrekten sonra tabii gelişmelere göre biz de revize edebiliriz. Ama e, şunu e, ana şey olarak söyleyeyim. E, zaten yani enflasyon tarafında bizimle benzer trendde gidiyorlar. Politika faizleri tarafında yine bizimle benzer. E, net faiz marjı swap düzeltilmiş yüzde dört, e, biraz önce bahsettim yüzde üç, üç buçuk diye beklenirken iki buçuk gelmişti. Bunun iyileştiğini görüyoruz. Net ücret ve komisyon yine enflasyon üzerinde artış e, öngörüyorlar. Yani buradaki e, şeylere bakarsak, yani hedeflerini düşündüğümüz zaman yine e, operasyon giderleriyle e, komisyon giderleri arasında da bir e, makul bir ilişki var. Takipteki kredilerde önemli bir artış e, görmüyorlar. E, burada da yani net kredi maliyeti de e, tabii iki yüz baz puan kadar azalacak e, yaklaşımıyla bu rakamlara ulaşılıyor. Ya uzun lafın kısası Akbank'ın sonuçlarında çok sürpriz yok. E, daha doğrusu zaten e, Öngörülen dahilinde gidiyor ama iki bin yirmi altı beklentileri e, şirketin, e, bankanın bu yıla olumlu bak-, baktığını gösteriyor. Önümüzdeki günlerde bu hafta boyunca zaten kar açıklanmaya devam edecek. E, buralarda da yine, e, sizlerle paylaşıyor olacağız ama Akbank'ın bu sabahki açıklaması, e, genel olarak, e, piyasa açısından da olumlu olarak değerlendirilebilir. E, tabii ki yine geçen yılda da bu beklentilerle başlamıştık. E, yol kazası olup olmaması çok belirleyici oluyor. E, bu açıdan da tabii ki takipte olacağız ama genel anlamda biz öngörüleri bizim düşündüğümüzden daha iyi yönde olduğunu söyleyebiliriz. E, şu aşamada benim de söyleyeceklerim bunlar. Herhangi bir soru ya da yorum varsa da buyurun arkadaşlar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.